Özgür T V'den herkese iyi akşamlar. Günün gelişmeleriyle yeniden karşınızdayız. Yeşil Sol Parti'nin seçim çalışmaları devam ediyor. Hasta kadın mahpuslar için bin kadın tüm muhalefet partilerine açık mektup yayımladı. Ecevit Piroğlu için Sırbistan Yerel Mahkemesi üçüncü kez iade kararı verdi. T K Ş bir Mayıs'ta kapitalist sömürü ve işgale karşı Yaşasın bir Mayıs, Yaşasın Rojava Devrimimiz şiarıyla bir sempozyum yayını yapacak. Özgür Haberler başlıyor. Yeşil Sol Parti'nin seçim çalışmaları sürüyor. Bugün Diyarbakır'da milletvekili aday adaylarıyla toplantı düzenleyen Yeşil Sol Parti, toplantının ardından Sur ilçesinde bildiri dağıttı. Urfa'da da Kadın Seçim İrtibat Bürosu açıldı.
Yeşil Sol Parti'nin seçim çalışmaları sürüyor. Bugün Diyarbakır İl Örgütü Sur'da bir otelde seçim toplantısı düzenledi. H D P, D B P ve Demokratik Kitle Örgütleri üye ve yöneticilerin katıldığı toplantıda konuşan Yeşil Sol Parti İl Eş Başkanı Abbas Şahin, on dört Mayıs'ta A K P M H P'yi sandıkta göndereceklerini belirterek şunları söyledi.
Ziyaret edilmeyen ev, sıkılmadık el bırakmamalıyız. Gittiğimiz her yerde, gerçekleştirdiğimiz her buluşmada bir yandan tek adam rejiminin tüm ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı politikalarını teşhir ederken, diğer yandan demokratik, adil ve eşit bir yaşamı hep birlikte inşa edeceğimiz politikalarımızda kelime kelime anlatmak.
Toplantının ardından milletvekili aday adayları ile birlikte seçim çalışmaları kapsamında Sur'un Dağkapı Meydanı ve Yenişehir Şehitlik semtinde bildiri dağıtıldı. Seçim çalışmalarını sürdüren Yeşil Sol Parti, Urfa'nın Merkez Eyyubiye ilçesine bağlı Mance Mahallesi'nde de Kadın Seçim İrtibat Bürosu açtı.
Dibim hevalê jin ra ez ban dikim werin em dest gî bi hev din.
Açılışta konuşan Barış Annesi Meyaser Korkmaz, çalışmalarımızı güçlü bir şekilde sürdürelim. Bu seçimlerde kazanacağız ve onların iktidarına son vereceğiz, dedi.
Em ê hesabê Deniz Poyrazan bipirsin.
H D P Urfa Milletvekili Ayşe Sürücü de İzmir İl Örgütü binasına yönelik saldırıda katledilen Deniz Poyraz'ı anarak bu sistem kadın düşmanıdır, Kürt düşmanıdır. Bu seçimlerde bu düzene kaybettireceğiz diye konuştu.
on dört Mayıs seçimlerine bir ay gibi bir süre kalırken Yeşil Sol Parti'nin kadın seçim beyannamesinde kadınlara gelecek vaat ettiğini belirten İstanbul'daki kadınlar, bu kötü gidişata bir dur demek için de Yeşil Sol Parti diyoruz, kadınlar A K P'yi devirecek dediler.
Yeşil Sol Parti'nin beyannamesini okudum ve kadınlar hakkında bayağı bir hani gerçekten biz kadın olarak sırtımızı dayayabileceğimiz bir parti bulduk. Yani o parti zaten bizim partimizdi. Günlük hayatımızda, ev hayatında, iş anlamında her konuda biz kadınlar eziliyoruz. Ve bizim sesimizi duyuracak tek bir parti oldu. Bu da Yeşil Sol Parti oldu bizim için.
Kadınların hakları hiç yok. Özgürlük yok. Kadından şiddete uğruyor, her şeye uğruyor. Yani baskı var, her şey var. İnşallah bu sefer devireceğiz. Ee, A K P. Konuşuyor, konuşuyor. Milleti gene kandırmaya çalışıyor. İnşallah biz bu sefer yenilmeyeceğiz. Onu devireceğiz.
Yeşil Sol Parti em gelek baş dibînîn, inşallah devam biketin. Ji bo jina bila zilmî neken, bila riya jina veken, bila jin serbest bin û her zaman jin hebin. Ser heqê jinê tişta ez zanim H D P ye.
Maddeler eğer yerini alırsa, uygulanırsa anlatıldığı gibi, ben de dün Yeşil Sol Parti'nin şeyini izledim. Gayet hoşuma gitti. Sıcağı sıcağına çok güzeldi her şey. Yani kadın ayakta olursa, kadın kendisi için ben de ne yapabilirim? Bu soruyu kendimize sorarsak elbette bir yere ulaşırız.
E S P ve SODAP, Yeşil Sol Parti'nin aday adayı gösterdiği Hasan Cemal ve Cengiz Çandar'a itiraz etti. İki ismin saray rejiminin inşasında yer aldığını belirten E S P ve SODAP, Hasan Cemal ve Cengiz Çandar gibilerin Yeşil Sol Parti adayı olarak belirlenmesine asla rızamız olmayacaktır dedi.
Halkların Demokratik Partisi bileşenlerinden Ezilenlerin Sosyalist Partisi ve Sosyalist Dayanışma Platformu Yeşil Sol Parti Milletvekili aday adayı listesine yer alan Hasan Cemal ve Cengiz Çandar'la ilgili açıklama yaptı. İki isme de karşı çıktıklarını kaydetti. S P resmi Twitter hesabından yaptığı açıklamada şunu belirtti. A K P'nin ve cemaatin kullanışlı liberalleri olmuş, sekiz senedir süren savaşta ortada gözükmeyip restorasyon hayaliyle beliri veren, tek derdi ezileni silahsızlandırmak olan Hasan Cemal ve Cengiz Çandar gibilerin Yeşil Sol Parti adayı olarak belirlenmesine asla rızamız olmayacaktır. SODAP'ta saray rejiminin inşasına bir biçime dahil olan liberal isimlerin bütün yıpranmışlıklarına ve herhangi bir toplumsal karşılıklarının bulunmamasına rağmen umudun büyütülmesi gereken bir dönemde halka ve sosyaliste dayatılmasının doğru bir tutum olmadığını kaydetti. SODAP şöyle devam etti. Umut eski liberallerde değil, direnen işçide, ezilen halklarda, gençlerde, kadınlarda. Kazanacağız, değiştireceğiz. Yaşanacak bir ülkeyi kendi ellerimizle kuracağız.
Hasta kadın mahpuslar için bin kadın tüm siyasetçileri hasta tutsakların yaşamı hakkına sahip çıkmak için gereken tüm tedbirlerin alınması konusundaki planların kamuoyunu açıklamaya davet etti.
Hasta kadın mahpuslar için bin kadın seçim sürecinde hasta tutsakların durumunun gündeme alınması için tüm muhalefet partilerine açık mektup gönderdi. Aysel Tuğluk için yürütülen kampanya atlatan bin kadın, bu kampanya için yola çıktığımızda söylediğimiz söz halen gereğini koruyor. Hasta mahpusların göz göre göre ölüme mahkum edilmesine izin vermeyeceğiz çünkü biz yaşamı, yaşam hakkını savunuyoruz dedi. Hasta tutsakların tahliyesinin seçim bildirgelerinin ve yargı reformuna dönük çalışmaların bir parçası olması gerektiğini vurgulayan kadınlar, tüm siyasetçileri hasta tutsakların yaşama hakkına sahip çıkmak için gereken tüm tedbirlerin alınması konusundaki planlarını kamuoyuna açıklamaya davet etti. Cezaevlerinde yaşama hakkı korunmuyorsa ve tehdit altındaysa, demokrasi ve insan hakları askıya alınmışsa dışarıda da özgür ve demokratik bir yaşam sürdürülemez denilen açık mektupta şu ifadeler yer aldı. Hasta tutsakların yaşama hakkına sahip çıkmanızı bekliyor. Sizi bu konuda gereken tüm tedbirlerin alınması ya da yapılması gereken her şeyin yapılmasına katkı sunmaya ve bu konudaki planlarınızı kamuoyuna açıklamaya davet ediyoruz.
S G D F'nin tutsak eş başkanları Tuncer ve Danacı Silivri Hapishanesi'nden mektup yolladı. Tuncer, gençliği devrim ve sosyalizm mücadelesiyle buluşturacağız derken Danacı ise tutsaklığı onur nişanesi sayarak zulme direnmeyi sürdürürüz ifadelerini kullandı.
Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu eş başkanları Yaren Tuncer ve Okan Danacı on beş Mart'tan bu yana tutuldukları Silivri Hapishanesi'nden mektup yolladı. Bu saldırının devrimci sosyalist gençlerin mücadelesini engellemek amaçlı olduğunu altını çizen eş başkan Tuncer ve Danacı, kendileriyle dayanışma içindekilere teşekkürlerini iletti. S G D F eş başkanı Yaren Tuncer mektubunda, Sosyalist gençler şahsında gençlik hareketine verilmek istenen mesaj nettir. Egemenler faşist zora karşı halkın yanında saf tutan, kitlelerin siyaset mekanı olan sokağı dolduranları kırmak istediğini belirtti. Birleşik direnişin önemini görüyoruz diyen Tuncer, bu son saldırının da muhatabının devrimci gençlik mücadelesinin tüm özneleri olduğunu biliyoruz. İçeride ya da dışarıda fark etmez. Gençliği özgürlük, devrim ve sosyalizm mücadelesiyle buluşturma isteğiyle yanıp tutuşuyoruz dedi. S G D F eş başkanı Okan Danacı da mektubunda yaşadıklarımız ilk yeni ve şaşırtıcı bir durum değil. Baskı ve sömürü düzeninden kurtulmak isteyen, itiraz eden, biat etmeyi reddeden ve özgürlük için mücadele yürüten herkesin yaşadığı ve bu düzen değişmedikçe de yaşamaya devam edeceği bir durumdur, dedi. Haklılığımız mücadelemizin meşruluğundan gelir diyen Danacı, biz özgürlük ve sosyalizm mücadelesinde yaşadığımız bu tutsaklıkları bir onur nişanesi sayar ve zulme karşı direnmeye devam ederiz. Çünkü haklıyız, güçlüyüz ve onurluyuz, dedi.
Erdoğan'ın fotoğraflarının yer aldığı görsellerle ekonomik krizin sorumlusu olduğuna işaret eden Akkoyun, Cumhurbaşkanı'na hakaretten gözaltına alındı. Akkoyun'un derhal serbest bırakılması için adliye önünde eylem yapıldı. Bültenimiz hazırlandıktan hemen sonra Akkoyun'un serbest bırakıldığı haberi elimize ulaştı.
Zamların nedeninin A K P'nin politikaları olduğuna işaret eden "Bu ürün size pahalı mı geldi?" Erdoğan sayesinde yazılı stickerler tasarlayan Mahir Akkoyun, Cumhurbaşkanı hakaret suçlamasıyla gözaltına alındı. Görsel iletişim tasarımcı Mahir Akkoyun sabah saatlerinde Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Konak Güvenlik Şube Polisleri tarafından gözaltına alındığını duyurdu. Akkoyun'un avukatı Berfin Kaya, gözaltına alınma sebebi Twitter'da paylaşmış olduğu tasarımlar. Bu tasarımlara ilişkin Cumhurbaşkanı hakaretten şu anda gözaltında dedi.
Gözaltına alınma sebebi Twitter'da paylaşmış olduğu e, tasarımlar. E, bu tasarım, tasarımlara ilişkin Cumhurbaşkanı hakaretten ötürü şu an gözaltında. Buradan e, savcı mevcutluğu istediği için adliyeye geçecek.
Mahir Akkoyun'un gözaltına alınmasına sosyal medyadan tepki yağarken çok sayıda kişi de ilçe emniyeti önüne destek olmaya geldi. İzmir Adliyesi önünde de Akkoyun'la dayanışma eylemi yapıldı.
Seçimlerine günler kala tasarımcı Mahir Akkoyun'un gözaltına alınması tüm muhalefete bir gözdağıdır. Mahir Akkoyun serbest bırakılsın.
dokuz yaşındaki Suriyeli çocuk Gina'yı istismar eden, sistematik işkence uygulayan ve boynuna briket bağlayarak su kuyusuna atan aynı sokaktaki Türk komşusu H B gözaltına alındı. Kilis halkı sokağa dökülerek istismar ve katliamı protesto etti.
Kilis'te dört Nisan'da okul çıkışından sonra kendisine haber alınamayan üçüncü sınıf öğrencisi Suriyeli Gina Mercimek'in cansız bedenine ulaşıldı. Salı günü okuldan çıkan ve okul servisini kaçırdığı için eve yürüyerek giden dokuz yaşındaki Gina'yı aynı sokakta oturan H B isimli Türk vatandaşı komşusu evin içerisine çekip istismar etti, sistematik işkence uyguladı ve daha sonra da biriket bağlayarak kuyuya attı. Ailenin polise başvurusu sonrası yapılan araştırmalarda Gina'nın cansız bedenine Okçular Mahallesi'nde bulunan H B'ye ait müstakil bir evin bahçesindeki su kuyusunda ulaşıldı. Gina'nın ölümüyle ilgili iki kişi gözaltına alınırken soruşturmaya da hızla gizlilik kararı getirildi. Gina'nın cinsel istismar ve sistematik işkence uğraması ve katledilmesinin ardından Kilis halkı sokağa dökülerek tepki gösterdi.
Türkiye'nin iadesini istediği devrimci Ecevit Piroğlu için Sırbistan Yerel Mahkemesi üçüncü kez iade kararı verdi. Karar duruşmasız alınırken Piroğlu'nun avukatları karara itiraz edecek.
Türkiye'nin iadesini istediği için Sırbistan'da yirmi beş Haziran iki bin yirmi bir tarihinde gözaltına tutuklanan enternasyonalist devrimci Ecevit Piroğlu'nun iade dosyasında yeni gelişmeler yaşandı. Temyiz Mahkemesi tarafından iki kez bozulan yerel mahkemenin iade kararı üçüncü kez yerel mahkeme tarafından duruşmasız karara bağlandı. Yerel mahkeme daha önce verdiği kararda ısrar ederek yeniden Ecevit Piroğlu'nun iade edilmesini istedi. Piroğlu'nun avukatları dosyayı yeniden temyize taşıyacak. Kısa bir süre serbest bırakılan ve ardından polis kumpasıyla yeniden tutuklanan Ecevit Piroğlu'nun tutuklu olduğu dosyanın yedi Nisan'da görülecek duruşması ise mahkeme tarafından teknik gerekçeler ileri sürülerek on üç Nisan'a ertelendi. Avrupa Parlamenter Meclisi üyesi Andrej Hunko, Ecevit Piroğlu'nun tutsak edildiği hapishanede ziyaret etti. A N F'ye konuşan Hunko, fiziksel ve ruhsal durumunun normal ancak cezaevi koşullarının sorunlu olduğunu söyledi. Hunko, yaklaşık on metrelik bir hücreyi günde yirmi iki saat boyunca siyasi olmayan diğer dört mahkumla paylaşmak zorunda. Birbiriyle iletişim kuramıyorlar çünkü onlar sadece Sırpça konuşuyor, o ise konuşamıyor. Günde iki saatliğine hücreden çıkabiliyor dedi. Ecevit Piroğlu'nun Sırbistan yasalarına göre en fazla iki yıl hapiste tutulabileceğini belirtti. Uluslararası hukuka ve insan hakları sözleşmelerine göre Sırbistan'ın Piroğlu'nu derhal serbest bırakması gerekiyor dedi.
İklim Adaleti Koalisyonu deprem bölgesinde doğa tahribatının devam ettiğine işaret ederek tüm sorumluların yargılanması için mücadeleyi sürdüreceklerini söyledi.
İklim Adaleti Koalisyonu deprem bölgesindeki enkaz ve molozların su kaynaklarıyla yaşam alanlarına dökülmesine dair İstanbul Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü önünde açıklama yaptı. İlksen Dinçerbaş, depremlerin felakete dönüşmesinin başlıca nedeninin rant hırsı olduğunu vurguladı.
Ve bir doğa olayı olan depremin on bir ili etkileyen bir felakete dönüşmesinin başlıca nedenleri rant hırsı ile inşa edilen depreme dayanıksız binalar.
Bölgedeki halkın çağrı ve direnişine acilen kulak verilmesini isteyen Beyda Ceylan da ranta dayalı uygulamaların durdurulması çağrısı yaptı.
Deprem bölgelerindeki halkın çağrısına ve direnişine acilen kulak verilmeli ve molozlar yalnız ve ancak yönetmeliklere uygun bir biçimde kaldırılmalıdır. Enkazlardaki delilleri karartan, sermayenin kazancını önceleyen moloz kaldırma faaliyetleri öncelik değildir.
Açıklamada son olarak söz alan Sabiha Güçlü, tüm sorumluların hiçbir bedel ödemeden suç işlemeye devam ettiğini belirterek mücadeleye devam edeceklerini vurguladı.
Doğa katli suçunun iç hukukumuzda yer alması için gereken tüm çalışmaları yapmaya devam edeceğimizi de buradan duyururuz.
Ekokırıma dur diyoruz. Ekokırım yasasını yapıyoruz.
Komünist Devrimci Hareket T K Ş, Heseke'de düzenlediği basın toplantısında bir Mayıs'ta kapitalist sömürü ve işgale karşı Yaşasın bir Mayıs, Yaşasın Rojava Devrimi şiarıyla bir sempozyum yapacaklarını duyurdu.
Komünist Devrimci Hareket T K Ş, Heseke'de düzenlediği basın toplantısıyla bir Mayıs sempozyumu düzenleyeceklerini duyurdu. Açıklamayı T K Ş sözcüleri Abdülhalim Osman ve Cemil Sidve okudu. Rojava halklarının, işçi ve emekçilerin emperyalist kapitalizme ve sömürgeci işgal saldırılarına karşı mücadelesini tartışmak ve işçilerin birliğini büyütmek için kapitalist sömürü ve işgale karşı Yaşasın bir Mayıs, Yaşasın Rojava Devrimimiz temalı bir sempozyum düzenleneceği duyuruldu.
مسيرة النجاح هذه بالنضال ضد الرأسمالية بصفتنا تكشي.
Sempozyumun Sosyalist Yurtsever çizginin kurucu önderleri Baran Serhat ve Ahmet Şoreş'in komutasında seferberlik ruhu ile örgütlendiğinin altı çizildi. T K Ş sözcüleri Rojava devriminin dünya halklarına devrim ve zafer çağrısı ve pratiği olduğunu vurguladı. Zafer yürüyüşü sermaye düzenine karşı mücadeleyle birleşmelidir denilen açıklamada sosyalizmin ancak sınıf bilinci kuşanmış bir hareketin öncülüğünde gelişebileceği vurgulandı.
Bijî şoreşa Rojava.
Siyonist İsrail Devleti Mescid-i Aksa'ya dönük gerçekleştirdiği peş peşe baskınların ardından Gazze ve Lübnan'a hava saldırıları düzenledi.
Mescid-i Aksa'ya peş peşe baskınlar düzenleyerek Filistinleri işkenceyle gözaltına alan Siyonist İsrail Devleti Gazze Şeridi ve Lübnan'a hava saldırıları düzenledi. Filistinli direniş grupları Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırıların ardından İsrail'e roket füzeleri fırlatmıştı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, İsrail düşmanlarının her türlü saldırganlığın bedelini ödeyeceği sözleriyle Filistin halkını tehdit etmişti. İsrail ordusu Lübnan'dan otuz dört roketin gönderildiğini, Lübnan ve Gazze'ye dönük hava saldırılarında Hamas'ı hedef aldıklarını öne sürdü. Filistinli direniş grupları hava saldırılarına da Gazze'den roketlerle karşılık verdi. İsrail'in hava saldırılarında Gazze'de on nokta hedef alındı ve şiddetli patlamalar meydana geldi. Lübnan'da da üç noktaya saldırı düzenlendi. Saldırıların Hamas'ın silah üretim merkezlerini ve tünellerini hedef aldığı iddia edildi. Gazze'deki Filistin direniş grupları ise İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırısına güçlü bir şekilde cevap vereceklerini duyurdu.
Bültenimizde son olarak da dünyadan gelişmeler geliyor ekranlarınıza.
Fransa'da yüz binlerce kişi emeklilik yaşını altmış ikiden altmış dörde çıkartan emeklilik düzenlemesine karşı on birinci kez genel greve gitti. Başkent Paris dahil olmak üzere pek çok kentte düzenlenen eylemlerde polisle çatışmalar yaşandı. Fransa İçişleri Bakanlığı eylemlere beş yüz yetmiş bin kişinin katıldığını açıkladı. Eylemler ülke genelinde yüz on bir kişinin gözaltına alındığı belirtildi. Emeklilik düzenlemesi on dört Nisan'da Anayasa Konseyi'nde görüşülecek. O günde işçi ve emekçiler greve çıkacak. Almanya'da federal ve yerel düzeyde devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmeleri üçüncü turda çıkmaza girdi. Alman Sendikalar Birliği D G B'ye üye sendikalar adına Görüşmeleri sürdüren Birleşik Hizmet Sendikası Verdi ve Alman Memurlar Birliği D B B tarafından yapılan açıklamada çok yoğun görüşmelere ve tarafların taleplerinin nedenleri üzerine yakınlaşmalarına rağmen sonuç üzerine anlaşma sağlanmadı denildi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye resmi ziyarette bulunan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir araya geldi. İlk olarak dün akşam Ankara'da Dışişleri Bakanlığı resmi konutunda iftar yemeğinde buluşan iki Dışişleri Bakanı bugün de baş başa bir görüşme gerçekleştirdi. Türkiye-Rusya ilişkileriyle uluslararası konuların ele alındığı görüşmenin ardından iki bakan ortak basın toplantısı düzenledi. Tunus'ta sendika üyeleri giderek daha fazla hedef alınıyor. Tunus'un en büyük işçi örgütü Tunus Genel İşçi Sendikası liderlerinden Abdel Nasser Ben Amara, Kültür Bakanlığı binası önünde düzenlenen bir eylemde kamu görevlisine hakaret ettiği iddiasıyla gözaltına alındı. Sendikalar Ben Amara'nın geçen ayki tutukluluğundan sonra yeniden gözaltına alınmasına tepki gösterdi.
Böylece haber bültenimizin sonuna geldik. Haftaya yeniden Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle saat yirmide, Avrupa saatiyle saat on dokuzda Ezilenlerin gündemiyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.